Arkadaşlar merhaba. Şimdiki dersimizde ikinci ünitemizin altıncı konusunu, yani bir milletin yemini, misak-ı milli konusunu ele alacağız arkadaşlar. Şöyle konumuza bir göz atalım isterseniz. Bu konumuz içerisinde arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması ve misak-ı millinin kabulü, misak-ı milli kararları, İstanbul'un işgali, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, aldığı ilk kararlar ve meclisin, ilk meclisin özellikleri, ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikleriyle beraber e, konumuzu arkadaşlar bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması ve Misak-ı Milli'nin kabulü başlığına geçmeden önce hatırlayalım. Amasya görüşmelerinde biliyorsunuz e, hem temsil heyeti hem de arkadaşlar e, İstanbul hükümeti e, anlaşmışlardı meclisin açılması konusunda. Ve bu anlaşma doğrultusunda Amasya Protokolü deniliyor buna. Amasya Protokolü çerçevesinde arkadaşlar meclisin toplanmasına, e, Mebusan Meclisi'nin toplanmasına karar veriliyor. Tabi e, Mebusan Meclisi'nin toplanmasına karar verilince arkadaşlar seçimler yapılıyor ülke genelinde. Seçimleri de e, genellikle baktığımız zaman müdafaa hukuk cemiyetlerinin desteklediği adaylar kazanıyor. Seçimlerde arkadaşlar Mustafa Kemal de biliyorsunuz Erzurum'dan milletvekili seçiliyor Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a seçimlerden sonra İstanbul'a gidecek olan milletvekillerden bir takım milletvekillerinden bir takım isteklerde bulunuyor arkadaşlar. Birincisi kendisinin gıyaben meclis başkanı seçilmesini istiyor. Neden? Çünkü Mustafa Kemal meclis başkanı seçilirse meclisin dağıtılması durumunda arkadaşlar başkanlık yetkisini kullanarak meclisi Anadolu'da daha güvenli bir yerde toplayabilecekti. Böyle bir düşüncesi var arkadaşlar. Zaten baştan beri Mustafa Kemal'in düşüncesi arkadaşlar İstanbul dışında güvenli bir yerde e, meclisin toplanmasıydı. En azından hani e, <clears throat> İstanbul'da toplanmasına toplanmasını engelleyemedik. E, bari başkan seçilirsek, e, başkan seçilirsem Anadolu'da daha güvenli bir yerde, tabii Ankara özellikle düşünülüyor. Ankara'da toplaya, meclisi tekrardan toplayabilirim diye düşünüyor Mustafa Kemal. Şimdi mecliste ikinci isteği arkadaşlar mecliste müdafaa hukuk grubu oluşturulması.
Biliyorsunuz cemiyetler arkadaşlar Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Bunu da bir grup haline, yani bugünkü anlamıyla parti haline getirme çabasında Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Üçüncü isteği vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı ile ilgili kararlar alınmasını istiyor. Bunlara da biz daha sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Misak-ı Milli kararları diyeceğiz bakın. Şimdi burada bir notumuz var. Mustafa Kemal meclis başkanlığına seçilememiş, Müdafaa Hukuk Grubu kurulamamış. Bunun yerine arkadaşlar Felahı Vatan, yani Vatanın Kurtuluşu adında bir yeni grup kurulmuştur. E, meclisteki çalışmalar sonucunda yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide Misak-ı Milli, diğer adıyla Milli Ant, Milli Yemin kabul edilmiştir. Mustafa Kemal'in e, milletvekillerinden istediği üç istekten arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tanesi gerçekleştirilebiliyor e, Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Misak-ı Milli kararları meclisten çıkartılıyor arkadaşlar. E, bu kararların alınması sağlanıyor yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide. Şimdi kararları arkadaşlar e, yorumlarıyla beraber ele alacağız. Sınırlar konusu var. Biliyorsunuz Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada Türk askerinin koruduğu, Müslüman Türk nüfusun çoğunluğu oluşturduğu vatan toprakları bir bütündür, parçalanamaz deniliyor. Ee, nerede mesela arkadaşlar özellikle mesela Irak sınırını ele alacak olursak Musul Kerkük'te Türk askeri Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Musul Kerkük'te bulunuyordu arkadaşlar. Mesela o zaman e, bu durumda Musul ve Kerkük'te arkadaşlar Misak-ı Milli'ye göre Türk toprağı sayılıyor arkadaşlar. Burada ülke bütünlüğünden, ülkemizin toprak bütünlüğünden bahsediyor. Bu karar daha önce Erzurum Kongresi'nde benimsenmiştir biliyorsunuz. E, milli sınırlara son ve kesin şekli verilmiştir Misak-ı Milli ile böylece. Boğazlar konusuna gelince İstanbul ve Marmara'nın güvenliği sağlandığı takdirde arkadaşlar Boğazlar uluslararası ticarete açılabilir. Siyasi ve askeri bağımsızlık burada yine vurgulanıyor arkadaşlar. Yani boğazların bağımsızlığı. Azınlık haklarına gelince azınlıklara komşu ülkelerdeki Türklere tanınan haklar oranında hak tanınacaktır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Azınlık hakları ile ilgili azınlıklara komşu ülkelerdeki Türklere tanınan haklar oranında hak tanınacaktır. Burada da dikkat ediyorsanız arkadaşlar uluslararası eşitlik ilkesi ya da devletlerin eşitliği ilkesine göre hareket edildiğini görüyoruz değerli arkadaşlar.
Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek burada bir amaç. Çünkü azınlıklar arkadaşlar, azınlık hakları bahane edilerek Osmanlı Devleti'nde sürekli Avrupalı, Avrupalılar Osmanlı'nın iç işlerine karışmışlardır. Azınlıkları bahane ederek. Ve bağımsız bir devlet ol, e, olduğumuzu kabul ettirmek amaçlanıyor bunda yine arkadaşlar. Evet. Ve şunu tekrar vurguluyorum. Devletlerin eşitliği ilkesine uygun hareket edilmiştir. Yani dikkat ediyorsanız bir karşılıklılık söz konusu burada. Kapitülasyonlar konusuna bakıyoruz şimdi. Siyasi, ekonomik ve mali gelişmemizi engelleyen ve hukuk alanında hakimiyetimizi sınırlayan imtiyazlar, yani ayrıcalıklar kabul edilemez. Bu karar ile kapitülasyonların kaldırılması amaçlanmıştır. Evet. Kapitülasyonlara ilk defa karşı çıkılmıştır misak-ı milli ile. Bağımsızlık ve egemenlik haklarımızdan taviz verilemeyeceği vurgulanmıştır. Evet. Ee, özellikle ekonomik bağımsızlık arkadaşlar burada vurgulanmış oluyor. Kapitülasyonların kaldırılmasının e, istenmesiyle ya da kabul edilemez ol, e, istenmesiyle kabul edilme, kabul edilemez denilerek burada arkadaşlar aslında e, ekonomik bağımsızlığında vurgulandığını tekrardan görüyoruz arkadaşlar. Ve e, biliyorsunuz arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kapitülasyonlara ilk kez, ilk defa misak-ı milli kararlarında karşı çıkılmıştır. Araplar, yani Arap toprakları konusuna bakıyoruz arkadaşlar. Arapların oturduğu ülkelerin geleceği o ülke halk, halklarının kararına, yani halk oylamasına göre belirlenmelidir. Bir diğer konu Batı Trakya. Bölgenin geleceğini belirlemek üzere halk oyuna başvurulmalıdır. Halk oyuna başvurulmalıdır. Elviye-i Selase, yani üç il. Kuzeydoğu Anadolu'daki üç il arkadaşlar bunlar. Ee, kendi istekleriyle Türkiye'ye katılmış olan Kars, Ardahan, Batum da gerekirse halk oyuna başvurulmalıdır. Şimdi buradan çıkaracağımız, bu üç maddeden çıkaracağımız yorumların birincisi şu arkadaşlar. Bu bölgede, bu bölgelerde halkın çoğunluğu Türk ve Müslüman olduğundan serbest oylamanın çıkarlarımıza uygun olacağı ve uygun sonuçlanacağı düşünülmüştür. Yani buradaki halklar, e, Araplar ve diğer Müslüman unsurlar e, o Türk egemenliğini kabul ederler tekrardan diye düşünülmüştür. Bir diğer yorum ise arkadaşlar, Arap toprakları, Batı Trakya ve Elviye-i Selase dediğimiz e, topraklarda halk oyuna başvurulması halkın kararına saygı duyulduğunu gösteriyor.
Bakın burada milli egemenlik vurgusu yok bu maddelerde. Milli egemenlik dediğimiz zaman bölgesel bir seçim olmayacak. Ülke genelinde bir seçim olacak arkadaşlar. Ee, bu milli egemenlikle ilgilidir ancak. Ama burada gördüğünüz gibi Arap toprakları derken, Batı Trakya derken, Elviye-i Selase derken belli bölgeleri kapsayan seçimlerden bahsediyor arkadaşlar. O yüzden buna biz yorum olarak şöyle diyeceğiz. Ee, halk oyuna başvurulması halkın kararına saygı duyulduğunu gösterir. Halkın kararına saygı duyulduğunu gösterir. Bu konular milli egemenlik e, kavramıyla ilgili değildir değerli arkadaşlar. Karıştırmayalım. Şimdi misak-ı milli kararlarının önemi nedir? Bir kere arkadaşlar ulusal sınırlarımız kesin olarak belirlenmiştir. Onu belirtmiştik zaten. Misak-ı milli Türk milletinin ulusal sınırlar içerisinde bağımsız yaşama yeminidir. Milli ant deniliyor zaten ya da milli yemin. Misak-ı Milli'de ulusal bağımsızlık ve ülke bütünlüğüyle ilgili konular gündeme gelmiş. Ulusal egemenlik ilkesi ön plana çıkarılmamıştır bakın. Ulusal, burada da yine vurguluyoruz bunu. Ulusal egemenlik ilkesi ön plana çıkarılmıyor. Ee, ulusal bağımsızlık ve ülke bütünlüğüyle ilgili konular gündeme gelmiştir. Ulusal bağımsızlık mücadelesine resmiyet kazandırmıştır. Neden? Çünkü meşru bir meclis, ülkenin meclisi tarafından kabul ediliyor arkadaşlar. Ee, ulusal bağımsızlık belgesi olan Misak-ı Milli. Dolayısıyla da milli mücadele arkadaşlar resmiyet kazanmış oluyor. Kurtuluş Savaşı'nın programını ve temelini oluşturmuştur. Yani bir nevi Kurtuluş Savaşı'ndaki hedefi, hedefleri e, ve yöntemleri aslında bize gösteriyor. Neler yapılması gerektiği konusunda ya da bir yol haritası gözüyle bakabiliriz arkadaşlar Misak-ı Milli kararlarına. İstanbul işgal ediliyor Misak-ı Milli kararları kabul edilince Mebusan Meclisi tarafından. E, İtilaf devletleri şaşırıyorlar ve tabi kızıyorlar da böyle bir duruma. Beklemedikleri bir durumda arkadaşlar. İstanbul'un işgali on altı Mart bin dokuz yüz yirmide gerçekleşiyor ve bu durum baktığınız zaman Mustafa Kemal'in haklılığını da ortaya koymuştur. Çünkü Mustafa Kemal ne diyordu? Ee, e, meclis İstanbul'da toplanırsa bu e, İstanbul'un tekrardan işgal edilmesi tehlikesi demektir. İstanbul işgal edilebilir çünkü işgal edilmeye müsait, boğazlara sahip olduğu için. E, dolayısıyla da meclisin İstanbul dışında toplanması, daha güvenli bir yerde toplanması daha önemlidir diyor e, Mustafa Kemal ve e, tabii onun bu isteği gerçekleşmiyor, kabul edilmiyor.
E, İstanbul hükümeti tarafından, ama İstanbul'un işgal edilmesi on altı Mart bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal'in haklılığını gösteriyor arkadaşlar. Bu da e, Mustafa Kemal'in aslında ileri görüşlülüğünü bize gösterir değerli arkadaşlar. Misak-ı Milli kararlarının ilan edilmesi İtilaf devletlerini rahatsız ediyor. İtilaf devletleri de arkadaşlar karşılık olarak e, çok sert davranıyorlar ve on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal ediyorlar. Meclisi basıp dağıtıyorlar. Milletvekillerini de e, milletvekilleriyle beraber e, dönemin aydınlarını da arkadaşlar toplumun ileri gelenlerini de tutuklayarak sürgüne gönderiyorlar. Şimdi meclisin dağıtılması arkadaşlar İtilaf devletlerinin Türk halkının iradesini yok saydıklarını bize gösteriyor. Bu önemli. Yani milli iradeyi e, tanımadıklarını, milli iradeyi e, görmezden geldiklerini gösteriyor değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal'in işgale ve itilaf devletlerine tepkisi nasıl oluyor bir bakalım. Şimdi Mustafa Kemal işgali öğrenince bir genelge yayınlıyor arkadaşlar ve aşağıdaki tedbirler alınıyor. İstanbul ile tüm ilişkiler kesilecek. İstanbul'daki tutuklamalara karşılık Anadolu'daki itilaf devletlerinin subayları da tutuklanacak. Bundan sonra İstanbul'a hiçbir ilden vergi gönderilmeyecek. Padişah tutsak olduğu için bundan sonra milli mücadele padişah adına da yürütülecektir. Padişah adına da yürütülecektir diyor milli mücadele değerli arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum. Padişah tutsak olduğu için bundan sonra milli mücadele padişah adına da yürütülecektir. Dolayısıyla da burada aslında e, milli mücadele içerisindeki padişah taraftarlarına da e, arkadaşlar padişah taraftarlarını da e, milli mücadele tarafına çekme gibi bir durum söz konusu. Buradaki amaç bu. İstanbul'dan Anadolu'ya kaçabilen milletvekilleri isterlerse Ankara'da yeni de yeni açılacak olan meclise katılabileceklerdir diyor. Mustafa Kemal aldığı bu kararlarla. Yani genelgede alınan kararlarla. Şimdi yorum olarak şöyle bir sonuca ulaşacağız. Bu gelişmeler saltanat ve hilafet yanlılarını da ulusal mücadelecilerin yanına yöneltmiş ve Ankara'da T B M M'nin açılmasına zemin hazırlamıştır değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal'in İstanbul'da meclisin sağlıklı kararlar alamayacağı görüşü haklılık kazanmış, gerçekçiliği ve ileri görüşlülüğü. Evet, gerçekçiliği de var burada arkadaşlar. Ve aynı zamanda ileri görüşlülüğü kanıtlanmıştır Mustafa Kemal'in. Ardından arkadaşlar tabii Ankara'da meclis açılıyor. Çünkü hükümetin meclis tarafından denetlenmesi isteniyor. Özellikle Mustafa Kemal e, bu konuda ısrarcı arkadaşlar. Ve Ankara'da meclis açılıyor.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde görselde ilk meclisin binasını görüyorsunuz, açılış töreni arkadaşlar. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edilmesi ve Mebusan Meclisi'nin birinci dağıtılma, dağıtılması birinci meclisin, birinci T B M M'nin açılmasına zemin hazırlamıştır. Ee, Mustafa Kemal on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmide bir genelge yayınlayarak İstanbul'un işgalini protesto etmiş, Ankara'da yeni bir meclisin açılacağını, Anadolu'ya kaçabilen milletvekillerinin de Ankara'da açılacak olan Millet Meclisi'ne katılabileceğini bildirmiştir. Bu genelgede İstanbul'daki milletvekillerine sahip çıkılması, dolayısıyla da milli iradeye önem verildiğini, milli iradeye önem verildiğini ve milli iradeye sahip çıkıldığını gösteriyor arkadaşlar bu durum bize. İlk meclis, ilk T B M M, Anadolu'dan seçilen ve İstanbul'dan Ankara'ya kaçabilen milletvekillerinin katılımıyla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılıyor. Mustafa Kemal Paşa ilk meclise Ankara milletvekili olarak katılmıştır ve yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide de arkadaşlar meclis başkanlığına seçilmiştir. Şimdi meclis açılıyor. Meclisin aldığı ilk kararlar neler? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Madde bir. Ulusal iradeyi vatanın geleceğine hakim kılmak esastır. T B M M'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur diyor. Evet. İstanbul hükümeti ve saltanat yok sayılmıştır. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bakın. T B M M'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur. Gelecekte Cumhuriyet yönetimine geçileceğinin yine bir göstergesidir bu arkadaşlar. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? T B M M'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur derken bunu da kastediyor ve ayrıca ulusal iradeyi vatanı, vatanın geleceğine hakim kılmak esastır. Dolayısıyla da gelecekte ulusal iradeye dayalı bir yönetim şekli olan Cumhuriyet yönetimine geçileceğini e, burada gösteriyor bize arkadaşlar. Yasama, yani kanun yapma ve yürütme, yani hükümet yetkileri T B M M'ye aittir. Buna biz güçler birliği ilkesi diyoruz. Yani e, ülke yönetiminin ülke yönetimini e, yönetiminin sağlandığı güçler olan yasama, yürütme ve yargı güçlerinin arkadaşlar tek bir e, devlet organında ya da kurumunda toplanmasına biz güçler birliği diyoruz. Amaç bunda ne arkadaşlar? Milli mücadelede olağanüstü şartlardan dolayı çabuk, çabuk karar alıp uygulayabilmektir arkadaşlar. Burası önemli. üç. Hükümet kurmak zorunludur. Kurucu meclis özelliğini gösteriyor arkadaşlar meclisin.
Yeni Türk devletine işlerlik kazandırmak yine amaçlanmıştır. Çünkü hükümet arkadaşlar, yani İstanbul hükümeti artık görevini yapamaz halde başka bir hükümet kurulmalıdır deniliyor. Tabi bu da meclisin içerisinde e, kuruluyor. Çünkü ne, ne diyor bakın, yürütme, yani hükümet yetkileri de T B M M'ye aittir. Dolayısıyla da meclisin meclis hükümeti gibi hareket ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Ya da bir hükümet gibi hareket ettiğini görüyoruz meclisin. Dördüncü madde, geçici kaydıyla bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Meclisin arkadaşlar e, sürekli olacağı, artık kalıcı bir meclis olacağını gösteriyor bize. Meclisin kararlarında bağımsız olması gerektiğini gösteriyor aynı zamanda ve sürekli olacağını da, meclisin sürekli olacağını da vurguluyor arkadaşlar bu madde. Beşinci maddemize bakıyoruz. Diyor ki maddemizde hükümet işleri meclis içerisinden seçilecek bir heyet tarafından yürütülecektir. Meclis başkanı bu heyetin de başkanıdır. Bu kararla meclis hükümeti sistemi uygulanıyor. Bunun göstergesidir bu. Meclis hükümeti sistemi arkadaşlar şudur. Özet olarak bakanların meclis içinden tek tek seçildiği sisteme biz ne diyoruz? Meclis hükümeti sistemi diyoruz. Bu sistemde arkadaşlar meclis başkanı aynı zamanda bir hükümet başkanı gibi hareket ediyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, altıncı maddeye bakıyoruz. Padişah ve halifenin geleceği işgalcilerin baskısı bittikten sonra, yani işgaller sona erdikten sonra meclis tarafından belirlenecektir. Ulusal egemenlik anlayışına ters olmasına rağmen böyle bir karar alınmasının nedeni şu arkadaşlar. Ortamın böyle bir değişikliğe, yani padişahlık ve halifeliğin kaldırılmasına yönelik bir değişikliğe ortamın hazır olmadığını bize gösteriyor. Hazır olmaması, ortamın hazır olmaması ve halkın tepki gösterebileceği düşüncesinden dolayı böyle bir karar alınıyor arkadaşlar ilk meclis tarafından. Birinci meclisin özellikleriyle beraber arkadaşlar konumuzu tamamlayacağız şimdi. Bir kere birinci meclis arkadaşlar kurucu meclis özelliğini taşıyor. Neden? Çünkü olağanüstü yetkilere sahip, bütün yetkileri kendinde toplamış, hükümet gibi hareket ediyor, meclis gibi hareket ediyor. Bazı dönemlerde de arkadaşlar mahkeme gibi hareket ediyor. İstiklal mahkemeleri e, biliyorsunuz meclis bünyesinde kuruluyor. Bazı dönemlerde, özellikle iç karışıklıkların olduğu dönemlerde. Ulusal iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak istemesi, Misak-ı Milli ve İstiklal Marşı'nı kabul etmesi ulusal bir meclis olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Evet, Misak-ı Milli'yi kabul ediyor, İstiklal Marşı'nı kabul ediyor ve ulusal iradeyi Yani halkın e, yönetimde söz sahibi olması gerektiği düşüncesini vatanın geleceğine egemen kılmak istemesi meclisin ulusal bir meclis, milli bir meclis olduğunu bize gösteriyor değerli arkadaşlar. Üyeleri seçimle belirlendiği için ve toplumun her kesiminden temsilcilere yer verdiği, e, yer verdiği için demokratik bir meclistir. Bakın burası önemli. Demokratik meclis özelliği demek ki neymiş arkadaşlar? Üyeleri seçimle belirlenecek. Bir, üyeleri seçimle belirleniyor. Yani milletvekilleri seçimle belirleniyor. Ve ayrıca toplumun her kesiminden temsilcilere yer verilmiştir mecliste. Her kesiminden derken içerisinde çiftçi, çiftçilerin çiftçi kökenli olan var, öğretmen kökenli olanlar var, işte doktor kökenli olanlar var. Yani toplumdaki e, çeşitli katmanları ne yapıyor arkadaşlar? Çeşitli e, tabakaları temsil ediyor değerli arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bu da meclisin demokratik bir meclis olduğunu gösteriyor. Toplumun farklı kesimlerini temsil ettiği için arkadaşlar. Demokratik meclistir. Güçler Birliği ilkesini benimsediği için olağanüstü yetkilere sahip bir meclistir ve aynı zamanda arkadaşlar e, ne diyoruz bundan dolayı biz? Ülkeyi de e, işgallerden kurtarıp yeni bir ülke kurulmasını e, sağladığı için arkadaşlar kurucu meclis de diyoruz aynı zamanda. Hem olağanüstü meclis hem de kuru, e, kurucu meclistir diyoruz. E, arkadaşlar ilk meclis içerisinde partileşme yoktur, gruplar vardır. Bunlardan mesela en önemli olan arkadaşlar Müdafaa-i Hukuk grubu biliyorsunuz. Daha sonra biliyorsunuz Müdafaa-i Hukuk grubu ya da işte diğer gruplar fırka ya da bugünkü anlamıyla parti adını alıyor arkadaşlar. Meclis hükümeti sistemini benimsemiştir. Yani meclis başkanı hükümetin de başkanıdır arkadaşlar birinci mecliste. Daha sonra ikinci mecliste arkadaşlar kabine sistemine geçiliyor. Onda da artık meclis başkanı meclisin başkanlığını yapıyor. Hükümet başkanı da hükümetin başkanlığını yapıyor. Yani başbakan biliyorsunuz hükümet başkanı ikinci mecliste, yani bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kurulduktan sonra e, artık başbakan hükümeti yönetiyor. E, meclis başkanı da meclisi yönetiyor arkadaşlar. Böyle bir e, ayrıma gidiliyor daha sonra görevler konusunda. İlk meclisin özellik, özellikleri bu şekilde değerli arkadaşlar. Konumuz buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.